Bugün 10 Mayıs 2025 Cumartesi günü. Şimdi en son profillerimizi kestirmiştik. Biz Kazım'la beraber bunu boyadık. Yerlerini yerleştirdik.
8 çarpı
Sonra şimdi mobilyanın ölçülerini alıyoruz. Mobilyanın ölçülerini aldıktan sonra da kestirip yerlerini oturtacağız. Çalışmamız devam ediyor. Hayat mücadelesi içerisinde devam ediyor. Boş kaldığımız vakitler yapıyoruz. Bu tarz evimizin önünde yapıyoruz. Arkadaşlarımızın iş yerlerinin önünde yapıyoruz. Yani gün içinde değil de gün dışında çalıştığımız için de çoğu yer açık olmuyor. Onu denk getirmemiz gerekiyor. Malzeme tedarikinde seçeneğimiz çok azalıyor. Yani 10 yerden fiyat alacağımıza tek bir yerden fiyat almaya veya oradan yaptırmaya mecbur kalıyoruz. Ama yine de her şey çok güzel gidiyor. İnşallah sonunda çok güzel olacak. Öyle umuyorum.
33.7 60 civarı desen yani bunun yanına gelecek haliyle. Bak yüzeyi hiç parlamıyor, görüyor musun?
Evet.
Parlak bir malzeme olmaz çünkü göz yorar. Her türlü göz yorar ve çok saçma olur yani parlak bir malzeme.
Abi orada parlıyor. Şuraya getir. Aa, güzel oldu.
Evet. 8 çarpı 7 2. Tamamdır abi. Şunlara
Oturma grubunun altına koyacağımız malzeme bu.
ipi doş anasını satayım üstten.
Oradan tatlı bir ışık versin değil mi?
Gönlünü kök. Abi bize şimdi vida lazım.
Kazım Bey sigarasını içiyor. Kazım, benim senden öğreneceğim çok şey var. Senin de benden öğreneceğin çok şey var Kazım. Kazım Bey'le şu an sitelerde alışverişimizi yapıyoruz. Buraları kolaçan ediyoruz. Tümsek var Kazım.
Ya.
Karavan yapıyorsanız böyle bir scooter'ınız olmalı. Ufak tefek işlere gitmek için.
Şimdi döşemeciye gidiyoruz. Bak az önce bir kombin gösterdim. Harikaydı.
Bak şununla şu bence süper olur ikisi.
Şu.
Şu.
Bunu gösterdim işte aynen.
Yani
Bence bu olsun çünkü çok kirlenme ihtimali de yüksek. Yani biz çünkü sürekli içinde yaşayacağımız için.
Aynen.
Sen bak net görüyor musun? 11,5 bin.
Size onluğunu bunun özelliği şu.
Onluğu var mı abi şu an elimizde?
Onluğu vardır burada. Şu Allah biz bu işte uğraşıyoruz.
<laughs>
23 kişi çalışıyor benim burada.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bu ömürlük. Bunda asla çökme olmaz. Özelliği yok. Asla çökme olmaz.
Evet, güzel. Şu kadar yolu ve bunun sağ tarafındaki o kadar yolu da şu 3 panelle yürüyerek geldim. Çünkü alışveriş yaptığım yerin önünde otopark bulamadım. Akşam mesai saat çıkışı. Masif panellerimi de aldım. Bu tezgahımın devamı olduğu için bunları aldım. Bu orta masamız için. Şu şurası için. Bu da buraya yapacağımız mini bar için.
Değil mi?
Vallahi abi elinize kolunuza sağlık. İnanılmaz sert bir doku var.
28. Ne konuştursan konuş.
<laughs> Vallahi çok güzel.
Ben de eksik olmaz.
Şimdi bir de içine bakayım.
Asla eksik olmaz.
El yaplı. Bizden selam olsun abi. Hemen
Çek Adem abi.
o zaman abi. <laughs> Minderlerimiz yapıldı. Arabamıza atacağız şimdi.
Arabada
Çok para harcadım abi, çok. Sadece tavanını 3 kez yaptırdım biliyor musun Hasan abi?
Tavan işin olursa seni bir yere yollarım. İstanbul yolunda. Onlar bu işin profesyoneli.
Vallahi elinize kolunuza sağlık. Tatlı ve uzun bir sürecin yine ortalarındayım. Masiflerimi zımpara çektirdim. Yanlarını şöyle açtırdım. Arabamı yükleyip artık Kazım Bey'le buluşacağım. Sonra arabamızın içini döşemeye başlayacağız.
Şimdi öyle bir yerde çalışıyoruz ki yakın yerde yemek söyleyeceğimiz yer yok. Varsa da biz bilmiyoruz. Arabamda istiflediğim konserveleri götüreceğim. Hep beraber arkadaşlarla yiyeceğiz. Sağ olsun bunları da bana Kerim eniştem almıştı. Şimdi bugüne kısmetmiş. Oh. Tamam. Bana bir tık demli bırak. Sana zahmet. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Burada da dolaplarımızı birleştireceğiz. Enes Usta birleştirecek. Sağ olsun kendisi. Hadi afiyet olsun gençler. Punchlarımız güzel oldu kral.
Evet.
Diğerleri de sabit olacak zaten.
Artık yeter.
Keyif sigarası iç bakalım.
Şöyle kartonun üstüne de atayım.
Kameralar oynama. <laughs> Kazım.
İyice arkada ölçüyor. Çayı bir demleyeceğim.
Enes buraya biri atmayacaktın kanka.
Nereye? Buraya atacağım kardeşim.
1 344 0312.
Elinize sağlık gençler.
Ne demek? Tamam.
Geldim, geldim. Aa, tam oluyor lan. Ama hareket etmiyor. Eline koluna sağlık. Bu da şiir oldu. Ayın 14'ünü 15'ine bağlayan gecede işlemlerimiz bitti. Fazla malzemelerimizi doldurduk. Bugün de bayağı bir çalıştık. İşleri kolayladık. Şimdi artık bir sonraki günlere. Gerçekten inanılmaz yorulduk. Kazım'la ben de sürekli bir yerlerde çalışıyoruz. Bugün de Batıkent'te bir yerdeyiz. Gerçekten çok zor. Çok zor toparlıyoruz. Ama çok lezzetli oluyor. Tadından da yenmiyor. İnşallah bu işin sonunu görürüz de Allah ağız tadıyla da binmeyi nasip eder inşallah. Evet, bugün ayın 15'i. Çok yorulduk. Kazım da çok yoruldu. Ben de çok yoruldum. Bugün arabanın içini birazcık daha toparlayacağız. En azından mobilya işi bitmiş olacak diye düşünüyoruz. Şimdi Şaşmaz'da Kazım kardeşimin arkadaşı olan ustanın dükkanına yine geldik. Selamünaleyküm dedi usta.
Bana git de dükkanın girişini kurtar. Devam et. Tamam, yeter.
Her zamanki gibi en konforlu mekan.
Vallahi eline koluna sağlık ya. Şuranın güzelliğine bakar mısın ya?
Şunları da camlarla ayarlamamız çok iyi oldu bak. Görüyorsun değil mi olayı? Bak.
Aynen öyle.
Gayet başarılı.
Vallahi çok güzel oldu ya. Gerçekten çok güzel oldu. Usta eline koluna sağlık.
Abi teşekkür ederim. Gel.
Şimdi karavanımızı ilk şöyle bir toparladık. Artık bu akşam burada yatarım ya. Vay be kardeşim gel. Eyvallah.
Vallahi iyi oldu.
Tık diye şuradan şey yapacağız abi.
Bunu kilitliyoruz değil mi istediğimizde?
Kilitliyoruz.
Tamam.
Kilitleyeyim mi?
Gerçekten bu masa efsane bir şeymiş. Bunu kesinlikle kendi karavanıma da alıyorum.
Tabii. Yani şöyle söyleyeyim. Bak birçok yere evsel malzeme kullanılabilir. Fakat bazı kilit yerlerdeki şu tarz masa ayaklarını mutlaka tercih etmenizi tavsiye ederiz yani. Çünkü bu gerçekten bir konfor alanı sağlıyor. Şuradan birisi geçerken en azından ekrana vurmaz. Sonra mesela birisi geldiği zaman şu direkt bir kişinin gözüne perde indiriyor. Çünkü marin bir hava katıyor. Masifimiz hali çok güzel. Ustamız güzel yani ustamız. Yani mahalle aralarında, sanayide, sonra evin önünde biz bu arabayı bir önceki halinden bu haline getirdik.
Şu an 1, 2, 3. Hatta şöyle yaparsak
4, 5, 6.
1, 2, 3, yani dolmuş hesabı değil de şöyle geniş geniş 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi oturabilir burada.
Aynen. Aynen öyle.
Tabii bu masaya sığılır mı 6 kişi, o ayrı mesele.
Ya şöyle, zorunlu kalındığında oturulur ama keyif yaparak çok rahat, rahat oturulur.
Sığılmaz ama tabii. Ama keyfe keder 4 kişiye kesinlikle hitap eder yani.
Aynen.
Şimdi bir de çık oradan bir. Haydi bismillah.
Ha, yatak oldu. Süper.
Şöyle. Şunu buraya almıştık.
Birazcık da sarkacaktı yani. Minderleri bölmek istemedik. Hatta şuraya belki bir şey atarız diye düşündük. O da onu iyice sıkıştırıyor kral.
Tabii.
Heh, heh.
Şu da yatağımız olmuş oluyor.
Buradan Hasan abiye de selam olsun. Çok güzel yaptı ya. Şunu da çok güzel yaptı. Renkleri de yine Kazım seçti.
Yani şuraya bir şeyler olabilir.
Evet.
Yani bunu düşün. Yani malumdan yürüdüğümüz için sıfırdan yapmadık.
Aynen öyle. Yani daha doğrusu minderi böldürmek istemedik. Tamam mı?
Evet.
Yaslanma minderini. Şu an gayet güzel ve yerinde. Şimdi ben bu düzenle, bu yapılı haliyle şehir dışına çıkacağım. Bir kampa gideceğim. Kamptan sonra geriye kalan eksikleri tamamlayacağız bakalım. Şu haliyle bile çok güzel. Çok güzel. Vallahi bayıldım ya. Eline koluna sağlık.
Kesinlikle çok iyi.
Bugün ayın 16'sı. 16 Mayıs 2025 Perşembe'yi geceye bağlayan, Cuma'ya bağlayan geceden saat 02.45'ten herkese selamlar.
Saat 2:45 mi?
30 Mayıs 2025 Cuma gecesi Kazım Usta ile beraber arabamızın elektrik ve ışıklandırma sistemini yaptık. Şu şekilde ambiyans ışıkları koyduk tüm koridorumuza. Tekrar yeniden bir düğme ekledik. Mesela bu şekilde barın ve dolabımızın altında ışığı yanıyor. Şuradan da ışıklarımız yanıyor. Güzel bir işçilikle toparladık. Bugün çok fazla video çekemedim çünkü çok yorgunuz. İçimde de öyle bir heyecan yoktu. Ama şimdi işin sonuna yaklaştık. Ve bu işin ustası Kazım Usta. Yine keyif sigarasını yaktı, içiyor.
İş bitti.
Usta eline koluna sağlık.
Teşekkür ederiz abi.
En son tertemiz, temizlenmiş bir şekilde, yani içinde yaşam olduğu zaman tekrar güzel bir video çekeceğim. Arabaya bugünkü en son uyguladığımız işlem şu voltmetreydi. Evet, gerçekten çok güzel oldu. Çok şık oldu. Kardeşim eline koluna sağlık. Bugün de yine çok güzel bir iş çıkarttık. Karavanın içi şu an dağınık bile olsa harika gözüküyor. Kazım yine keyif sigarasını yaktı. <laughs>
Sen de hep sigara yaktığında çekiyor.
Abi sigarasız bir sahne çeksem aslında hiçbir sahne çekmemiş olurum Kazım. Şaşmaz Sanayi'ndeyiz. Arabamız çok tatlı bir şekilde Pinterest'ten çıkmış gibi gözüküyor. Vallahi elimize kolumuza sağlık. Allah ağız tadıyla binmeyi nasip etsin. Şimdi ben bunu bu şekilde çekiyorum. Herkese veya izleyen birçok kişiye bu referans olsun. Evet, Kazım'la beraber
Eyvallah.
ara mahallelerde, ara sokaklarda, evlerimizin önünde, sonra sanayide, eşimizin dostumuzun dükkanının önünde aracımızın içini bu hale getirdik. Kazım, ne söylemek istersin kardeşim? Birkaç düşünceni alayım.
Vallahi güzel oldu. Allah kaza bela vermeden binmeyi nasip etsin.
Evet. Soğuk havalarda, yağmurlu havalarda Alparslan'la, Alp'le zor şartlarda bu hale getirdik. Zor şartlarda da bir şeyler yapılabiliyor. Tabii ki bir atölyemiz olsa çok daha güzel şeyler çıkabilirdi ama bu şekilde de bizim için harika oldu. Şimdi bir temizlenip içinde yaşamda başladığı zaman çok daha güzel olacak. 30 Mayıs 2025 Perşembeyi Cuma'ya bağlayan geceden herkese selam olsun.